Enez'in Çavuş köyündenim. Midem delindi. Gece yarısı geldim Keşan'a Devlet Hastanesi'ne. Film çektiler, ameliyat dediler. O gün ameliyat olduk. İki gün doktor uğramadı yanıma.
Onları söyleme, onlara geç.
Neyse. Üçüncü günü tahliye etti beni, drenleri falan çıkardı. Hocam kendimi iyi hissetmedim, çıkarma beni dedim. Çıkardı dedi. Tekrar git, köye gö- gönderdi. Köye gittikten sonra yarım saat içinde drenlerden su geldi. Enez'e gittik, pansuman yaptık, eve geldik. Tekrar bir saat sonra gene gittik Enez'e hastaneye. Gene pansuman yaptılar.
Daha kısaca anlatabilir misin?
Anlatacağım, kısa anlatacağım neyse. Ondan sonra uzatmayalım. O gece hiç eve gelmeden tekrar hastaneye yedi gün daha yatırdı. Yedi gün sonra beni çıkardı. Ondan sonra işim kötü gitti. Orası burası dedik gidelim özel hastaneye. Özel hastanede biraz bizi salladı, oyaladı. Bir ameliyat yaptı beni. Ondan sonra bir ishal başladı. O gün bugün bir senedir bende ishal var.
Özel hastanede ameliyat olduktan sonra mı ishal başladı?
Evet, evet. Özel hastanede ameliyat olduktan sonra ishal başladı. İshal kesilmedi. O gün bugün bir senedir yetmiş beş kilodum, kırk yedi kiloya düştüm. Bu arada Edirne Tıp Fakültesine geldim. Allah razı olsun Tamer Hoca'ya. Tamer Hoca ameliyat etti beni, düzeltti. Şu an çok memnunum. Cenab-ı Allah ona yardımcı olsun her konuda.